İyi akşamlar. Bugün 30 Nisan 2021 saat 20.32. Turgut Uyar'ın bir şiiri var. Diyor ki, Eylül toparlandı gitti işte. Ekim falan da gider bu gidişle. <laughs> Nisan toparlandı gitti. Bakalım Mayıs bize ne getirecek, onu göreceğiz. Ben 2010'un Aralık ayında askere gittim. Askerlik hiç iyi bir şey değil. Gitmeyenlere tavsiye etmiyorum. Askerde karakoldaydım ben, jandarma karakolunda ve her gün gazete aldırılabiliyordu. Ben de her gün Radikal gazetesi aldırıyordum. Bugün olsa, <laughs> ya bugünkü aklım olsa benzer bir şey yapar mıyım? Sanırım biraz daha kendim olmaktan uzaklaşmış bir insan gibi hissediyorum o zamana göre kendimi. Bir 10 seneyi geçmiş. O zamanlar yani Radikal gibi sol tandanslı bir gazeteyi jandarma karakoluna aldırmaktan çekinmiyormuşum. Bir arkadaşım var, hala görüştüğüm, o Habertürk aldırıyordu. Ben Radikal aldırıyordum. Enteresan yani, hani mesela Habertürk'te sağ tandanslı bir gazete sayılır. Onu aldırmaktan bugün olsa bugün de çekinmez diye düşünüyorum. Gerçi Habertürk artık o Habertürk değil ama zaten Radikal de kapandı. Ama ben biraz pısmışım. <laughs> Onu görebiliyorum. Yani ama bunu hiç düşünmemiştim yani. Hani o zaman öyle algılanır mı vesaire umurumda değilmiş. İyi ki de değilmiş bu arada. Kimsem o gibi görünmüşüm yani. Neyse. Radikal'i de şöyle yapıyordum. Çok fazla zamanım vardı benim. Ve o zamanımda da gazetenin tamamını okuyordum. Yani tamamını okuyordum. Haberleri, köşe yazılarını, küpürleri falan, her şeyi okuyordum. <laughs> Ve bazı yazarlar tabii ki dikkatimi çekiyordu. O dönem Radikal çok iyiydi bu arada. Evet, kapanmadan önceki dönem çok iyi bir gazeteydi. Orada Berkun Oya diye bir köşe yazarı vardı. Haftada bir falan yazıyordu herhalde. Genelde tiyatro ile ilgili yazılar yazıyordu. Yazarı dikkatimi de çekiyordu açıkçası. Tabii askerlik gibi bir yerde <laughs> tiyatro ile ilgili yazı bile güzel geliyor insana.
Sonra yıllar geçti mi emin değilim. Ama yani o zamana bu zamandan daha yakın bir dönemde Duman'ın bir klibini izledim. Yürek diye bir klibini. Yürek şarkısının klibini. İzlemeyenler yoktur herhalde bunu dinleyen arasında ama hatırlatmak için söyleyeyim. Herkes hatırlamayabilir şarkıyı. Bu adamın bir tanesi minibüsten iniyor ve bir mezarlığa doğru yürüyor falan. En sonunda mezarın başına gidiyor. Biz de o süreç boyunca şarkıyı dinliyoruz. Klibin öncelikle şunu söylemem lazım. Benim izlediğim en iyi Türkçe klip, hatta en iyi müzik klibi falan olabilir yani. Çok iyi bir klip bence. Şarkıyla inanılmaz bir uyum içerisinde. Çok başarılı buluyorum. En çok dikkat çekici özelliği de şu. Minibüsün kapısı kapandıktan sonra, çünkü orada bir şey var, cut dediğimiz işte kesim, neyse sahne kesiliyor yani. Şarkının neredeyse tamamı tek çekim. Yani kamera hiç kapanmıyor. Biz hareketli bir kamera geriye doğru gidiyor, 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 gidiyor ve biz adamı seyrediyoruz. Adam üstünü çıkarıyor, takım elbisesini giyiniyor falan. Ya o kadar çok şey <laughs> anlatıyor ki o klibi. Böyle mesela berberde denk geliyorum, tamam mı? Böyle dönüyorum ve televizyona baka kalıyorum. Adam diyor ki kafanı böyle çevir. <laughs> Çeviremiyorum kafamı. Klibe bakmam lazım. Bırakamıyorum klibi izlemeyi. Ya nerede denk gelirsem geleyim böyle tutkun bir şekilde izliyorum klibi yani. O kadar iyi bir klip ve yönetmeni kim? Berkun Oya. Berkun Oya'yı işte 2010'da, 2011'de diyelim çünkü Aralık'ta, 2010 Aralık'ta gittim askere. 2011'de Radikal'de okumaya başladığımdan beri her işini takip ettim. O zamandan biliyordum çok iyi olduğunu falan <laughs> anlamında söylemiyorum bunu ama o zamanlardan gümbür gümbür geliyordu Berkun Oya. Onu söyleyebilirim. Şimdi bu videoyu çekmemin amacı Bir Başkadır'ı seyretmiş olmam. Az önce bitirdim. Ya <laughs> ne güzel bir şey yapmış adam ya. Gerçekten yani oturup bir hikayeyi yazılı bir şekilde yazmaya çalışmış olan herkes şunu iyi kötü biliyordur ki, yani azıcık kendini biliyorsa öyle diyelim. <laughs> Bir hikayeyi bir araya getirmek zaten yeteri kadar zor. Yani ilgi çekici bir hikaye anlatmak, insanları okumaya ikna edecek ya da neyse izlemeye ikna edecek bir hikayeyi yaratmak zaten yeteri kadar zor. Yani okumaya başladığında ya da izlemeye başladığında birisi onu orada tutmak zor. Hele günümüzün insanı çok daha zor. Yani mesela <laughs> şunu söyleyeyim, bir parantez içerisinde. Ben Savaş ve Barış'ı okuduğum zaman Savaş ve Barış'ın ilk cildini okuduğum süre boyunca işkence çektim. İkinci cildindeymiş bütün olay. Yani bütün güzellik o kitabı, yani hani ilk cildi olmasa şu an olduğunun 4 katı daha iyi bir kitap olabilirdi. Ama ilk cildi olmadan da ikinci cildin çok bir anlamı olmayabilirdi. Hani onu da özellikle söylemek lazım. Ama ilk cildi okumak çok zordu yani hikayenin içine beni çekemedi Savaş ve Barış ilk başta. Yani tabii ki çekti yani sonuçta okumuş oldum ama ben gerçekten çok sabırlıyım. Savaş ve Barış'a başlayıp ilk 100 sayfada bırakan çok insan vardır bu arada. Birazcık gözleri de korkuyor olabilir çünkü kitap 2000 sayfa falan. <laughs> Neyse, konumuza geri dönelim. Yani bir hikayeyi ayakta tutmak, tutarlı, başı sonu belli, ne anlattığı belli olan bir hikayeyi yazmak, yani insanların ilgisini çeken bir hikaye yazmak zaten yeteri kadar zor. Fakat bu hikayenin içerisine koskoca bir ülkeyi, koskoca bir toplumu sığdırmak, orada kimseye eyvallah demeden herkese vurmak ve herkesin de aynı zamanda gönlünü kazanabilecek de bir şey söylemek. Yani herkesi anlayabilmek bu hikayenin içerisinde. Sonra bu hikayeyi yazıp bunu çok iyi oynayacak oyuncular bulabilmek ve sonra onu çok iyi izlenebilecek bir hale getirebilmek muazzam bir iş. Ve bu böyle tesadüfen olmuş bir şey değil. Onu da özellikle hikayenin başından beri anlatarak, hikayenin başından beri gelerek anlatmaya çalıştım. Ya bu böyle bir anda olan bir şey değil. Berkun Oya yani 10 senedir geliyormuştu zaten adam. Ben de tesadüfen birkaç işini görmüş olmuşum. Ama bir başkadır. Gerçekten bir başkadır. Of. Of ki ne of. Neyse. Görüşmek üzere.